Herkese merhaba. Bu videoda Neovim'i nasıl daha kullanışlı hale getireceğinizi göstereceğim. Neovim zaten hali hazırda Vi ve Vim'den daha gelişmiş özelliklere sahip. Ancak yine de günlük hayatta kullanabileceğimiz bir kod editörü diyemeyiz buna. Sadece bir text-editor olarak kullanılabilir. Bunu bir kod editörü haline getirelim. Bunu yapan bir plugin paketi var, onu kuracağım. Hali hazırda zaten Neovim'i kullanmayı bildiğinizi belli bir seviyede ve yüklemeyi de zaten bildiğinizi varsayarak bu videoya başlıyorum. Ancak yine de buradaki komutlarla kendi sisteminize kurabilirsiniz Neovim'i. Ben şimdilik bunu kapatıyorum. Kuruluma geçelim. İnternet sayfasını açacağım. N V chad nokta github nokta i o Install version bir diyorum. Install kısmında Linux sekmesine geliyorum. Eğer hali hazırda bir config'iniz varsa onun backup'ını alabilirsiniz bu komutla. Ben oraya atlıyorum ve bu ilk komutu çalıştıracağım. Ardından ikinci komutla kurulumu gerçekleştireceğim. Evet, kurulum tamamlandı. Şimdi Neovim'den çıkıyorum. Şöyle bir terminal açayım. Evet, şu an Neovim gördüğünüz gibi çok daha farklı görünüyor. Bunu bu şekilde görünebilmeniz için burada dosya ikonu, çarpı ikonu, burada yıldırım ikonu gibi şeyler görebilmeniz için veya burada dosyaların ikonlarını, config dosyaları için çark gibi, metin dosyaları için bu ikonlar, linkler için bu ikon gibi şeyleri görebilmeniz için Nerd Font kurmanız gerekmekte. Nerd Font kurulumuna bu videoda değinmeyeceğim. Bir Nerd Font sisteminizde kuruluysa ve terminalde default olarak seçiliyse bu şekilde görünecektir sizde. Şimdi az önce oluşturduğum nokta md uzantılı kurulum dosyasını açayım. iki nokta C D yazıyorum. Desktop'taydı, oraya gidiyorum. Ağacı açmak için kontrol N yapıyorum. Kontrol N ile açıp kapatabiliyorum. Boşluk E ile de direkt buraya odaklanabiliyorum. Şu an bu sekmeye odaklıyım. Boşluk E yaptığım zaman ağaca odaklanmış oldum. Klasörlerin içeriğini görüntüleyebiliyorum.
Kurulum dosyasını açıyorum ve şu an direkt bu sekmeye odaklanmış oldu. Ve az öncekinden çok daha net bir görünümü var. Başlıklar bu şekilde görünüyor. Bu hashtag işaretleri kırmızı görünüyor. Komutların başlangıçları bu şekilde. Çok daha güzel bir görünüm olmuş oldu. Başka yazılım dillerinde başka şekillerde de görünecektir. Mesela i yazayım, bana italic snippet'i çıktı. Bunların içerisinde yazdığım şeyler de italik olarak görünüyor. B yazayım, bold olarak bana çıkardı bunu. U diyeyim, U R L için ya da H bir ya da H beş diyelim. beşinci dereceden başlık açmış oldu. Bu tarz şeyler var. Bunlar yazılım programları için de var. Mesela Python kullanıyorsam alt satıra indiğimde indent'i kendisi ayarlayabiliyor. Mesela bir Python dosyası aç-, açalım biz burada. Ama bunu da terminalden açalım mesela. Boşluk H yaptığım zaman horizontal olarak bu şekilde bölüyor ve buraya bir terminal açıyor. Burası da bir metin editörü aslında. Visual olarak buradan metin kopyalayabiliyorum. Y tuşuyla kopyaladım. Mesela buraya geldim. P tuşuyla orayı yapıştırmış oldum. Geldim buraya. I ya da A ile artık biliyorsunuz, e, insert moda geçmeyi. Insert moda geçeceğiz. Ve ben buradan diyorum ki touch, e, ne yazalım? Deneme nokta P Y olsun. E, şu an buraya görünmedi. Buraya görünmesi için iki nokta nvim tree böyle değil mi? Evet. Nvim tree refresh diyoruz. Ve deneme buraya görünmeye başladı. Açalım. Burada gördüğünüz üzere iki farklı metin editörü yan yana gelmiş oldu tablar halinde. Buraya mesela print merhaba dünya diyelim. Bunu çalıştırmak için mesela normal Vim'de, NeoVim'de şu şekilde yapıyorduk. iki nokta ünlem, e, Python üç yüzde diyordum. Merhaba dünya çalıştı. Yüzde gördüğü yere dosyanın adını yazıyordu. Burada çok daha iyi bir şekilde mesela buraya ya tıklayarak i'ye basıp terminal moda geçip Python üç deneme nokta p yazıyorum. Burada yüzde yazamıyorum çünkü bu normal bir bash terminali.
Merhaba dünya yazısını burada gördüm. Komut bu şekilde çalışmış oldu. Mouse ile aralarında geçiş yapabiliyorum ama mouse desteklemeyen terminallerde bunu nasıl yapacağım? Tab tuşuyla tablar arasında geçiş yapabiliyorum. Ctrl W, bir daha Ctrl W yaptığım zaman e, buffer dediğimiz bu ekranlar arasında geçiş yapmış oluyor. Ctrl W, Ctrl W. Şu an buraya geçti. Bir daha Ctrl W yaptım. Buraya geçti. Tablarla buralara geçebiliyorum. E, bunu tekrar yaptım. Buraya gelmiş oldu. Ctrl W yazdığımda burada bir Ctrl W ifadesi çıkıyor. Ctrl için bu yukarı işareti kullanılıyor. Bir daha yaptığım zaman kod çalıştırılmış oluyor. Şimdi de indentation dediğim olaya geçelim. Burada mesela print komutunu siliyorum. Buraya bir fonksiyon oluşturalım. Server adında bir değişken oluşturdum. Buraya name adında bir değişkenimiz olsun. String tipinde olsun. Ve default'u da server olsun. Ve text diye bir parametre alsın. Text de str olsun. Eşittir. Bu da boş string olsun. Buraya iki noktayı koydum. Artık bir alt satıra indentli bir şekilde girmesi lazım. Enter'a basıyorum ve bana buradan yazmaya başlattı. Mesela burada da print diyelim. Name artı boş karakter boşluk artı text diyelim. Böyle basit bir fonksiyonumuz olmuş olsun. Bunu da çalıştıralım. Server. Burada gördüğünüz üzere metin tamamlayıcısı da var. Buraya name'i tanımlamayalım. Text eşittir merhaba dünya olsun. Bunu bu şekilde çalıştıralım. Artık mouse kullanmayacağım. Ctrl W, Ctrl W yaptım. i'ye bastım. Terminal moduna geçiş yaptım. Yukarı tuşuna bastım. Ve server merhaba dünya demiş oldu. Şunu şöyle düzenlersek sanki daha iyi olacaktı. Ctrl S ile daha önceden kaydetmiş olduğum için aynı dosyanın üzerine yazabildim bunu. Ee, Ctrl S dediğimde bu daha önceden kaydedilmemiş olsaydı hata verecekti dosya ismi yok diye. O zaman klasik yolda iki nokta W yazıp dosya ismi yazacaktık. Ama şu an kaydedili olduğu için Ctrl S yaptığımda bu dosyanın üzerine zaten yazıyor. Şu an Ctrl W, Ctrl W ile geçtim. Ve server merhaba dünya yazmış oldu bana.
Boşluk H ile bir terminal açmıştık. Terminalden nasıl çıkılacağını şu an bir göstereyim. Kontrol Alt G R ve soru işareti tuşuna basıyorum. Ardından Kontrol N yapıyorum. Bu şekilde terminal modundan çıkmış oluyorum. Bu biraz evet zor biliyorum ancak bu Türkçe klavyeye özel bir sıkıntı. Normalde çok daha kolay bir şekilde yapılıyor. Normalde aslında kontrol ters slash yapmamızı istiyor. Ters slash tuşu olmadığı için bu şekilde yapmak zorunda kalıyoruz. Ardından kontrol N. Evet, terminal modundan çıktım. Şu an boşluk H yaptığımda yatay olarak bölüyor. Bir terminal açıyor. Kontrol D deyip terminali kapatabiliyorum. Bunu da kapatalım. Bu sefer boşluk V yaptığımda vertical olarak, dikey olarak bölmüş oluyor. Terminal açıyor bana. Bunu da kapatayım. Boşluk W ile de bir tab halinde terminal açmış olabiliyorum. Ayrıca bunun Git desteği de var. Onu da gösterelim. Bir terminal açıyorum. Make dir deneme diyelim. İçerisinde nokta geçen bütün dosyaları denemeye taşıyalım. Evet, terminali, terminalden çıkıyorum. Nvim tree refresh diyelim. Evet, dosyamız orada göründü. Boşluk E yapıyorum. Oraya odaklandım. Burada artık dosyalarımı görebiliyorum. Artık oraya bir geçiş yapalım. C D deneme dedim. Artık buradayım. Dosyalarımızı burada görelim. Terminale bir geçelim. Kontrol W, Kontrol W. Evet. Buraya bir git reposu oluşturalım. Git init git add nokta diyelim. Git commit xm deneme. Git'i commit ettikten sonra bir kapatıp açtım Neovim'i ve artık burada main adında bir git olduğunu görüyor burada. Buna bir ekleme yapalım. Mesela bir kere daha çalıştıralım. Server dedim. Burada mesela sunucunun adı sunucu olsun, Türkçe olsun bu sefer. Burada mirhaba yazmışız. Ya da yanlışlıkla düzenledim ben orayı. Bu da sana da merhaba desin.
Kaydettim. Burada gördüğünüz üzere bir tane satır eklendiği gösteriliyor. Burayı evet az önce ben editlemişim. İ dedim buraya. Burada bir satırın değiştirildiği gösteriyor. Bunu da şu satırı da silelim mesela. İki değişiklik dedi. Şöyle yapalım. Bu satırı direkt silelim. Bir ekleme, bir değişiklik ve bir silinme olduğunu gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi burada da eksi var, kırmızı. Ee, değişiklik olanlar gri olarak görünüyor. Mavi olanlar da yeni eklendi olarak görünüyor. Bu şekilde de Git ile ilgili takiplerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca bu NvChad dediğimiz plugin paketini Termux'ta da kullanabilirsiniz. Orada yaşadığım tek sıkıntı Nerd fontun olmamasından kaynaklı olarak şu ikonları göremememdi. Bu da benim için çok büyük bir sıkıntı değildi. Bu şekilde de Termux'ta kullanabilirsiniz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.